<laughs> Ne arıyorsunuz lan? Bunlara kulübe şart. Hatırladınız mı? Gel. Gel. Tamam. Gel. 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 Gel sizinkini buraya dökeyim, gel. Gel. Bunlar çok küçük. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kulübenin içinde o mülteci kardeşimiz tarım işçisi olan oraya koymuş. Biz de bulduk. Önümüze geçmiş. Bu annenin olduğunu öğrenmiştik. Bugüne kadar hava iyiydi. Ben size bir ev getireyim, oldu mu? Tamam. Ya. Seni ben gördüğümde bu kadardın. Öyle viv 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 diye ağlıyordun. Tamam. Ben sana bir tane ev getireyim. Bir tane de battaniye. İçinde sıcacık uyu, oldu mu? <laughs> Ne oldu kızım? Bunu buraya attıklarını hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? O zaman hiç yaklaşmıyordu. Buraya bir ev gerekli. Bugün hava soğudu. Ben sana ev getireceğim, tamam mı? Üzülme. Bir seveyim mi seni? Niye öyle kötü bakıyorsun? He? He? Niye kötü bakıyorsun? Gel. Gel. Ben sizi elime aldığımda daha şeydiniz. Gözünüz kapalıydı o zaman. Ben size birazdan ev götüreceğim, tamam mı? He, sen de oradan bir yakla. Sana ev yok. Kara kara gözlerini. Yaptığım şey ya, yani çok duygusal bir iş, anladınız mı? İşte bunu hamile hamile buraya attılar. Atıldığı günü hatırlıyor musunuz? İşte hepsi yemek derdinde. O da bebekleri. Analık zor ya. Zor. Yalan soru merak ettim. Gidelim bakalım mı? Bismillah. El çantasının grubundaki yavru da el çantası yok ki, bu ne geziyor burada tek başına. Pek ayrılmazlardı birbirlerinden. Oymuş. Niye ayrıldılar ki?
Neredeler lan? He? Neredeler? He? Neredeler? Karaltıcıklar kayıp mı? He, kayıp. Kayıp. Neredeler? He? Tayinları mı çıktı? Atamaları mı gerçekleşti? Hı. Ekibe selam söyle, tamam? Akşama doğru gelirim. Vallahi buldum. Abo. Vay analarınıza kurban olurum. Sizin. Analarınıza kurban olurum. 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 Birini sevdik de. Anne bugün kaçmadı bizden. Bir deneyelim mi şansımızı? Yok, mama bırakacağız arkadaşlar da. Bir deneyelim mi şansımızı? He? Allah inan araçtan inmeye korkar mı insan? Korkuyorum. Yok, yavrudan korkmuyorum. Kaçar diye onları rahatsız ederim. Onların huzurunu bozarım diye korkuyorum. Nasıl bakıyorlar? Böyle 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 bak. Bu taraftakini sımsıkladıydık değil mi? Nasıl yemiyorlar? Ya ama ineceğim. Onlar aç kalmasın. Gel. Abo nasıl bakıyorlar? Vay kurban olurum siz yaradana. Gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Dur. Dur. Tamam, özür dilerim. Tamam. Tamam, özür dilerim. Abo. Çok yaşlı anne. Anne çok yaşlı. Çok üzgün.
Ay onun derdi bir ayrı. Süt var mı yok mu hiç demiyor. Ama sanki var ya anne şey gibi. Yaklaşacak gibi. Allah'ım. Kimseyi anasız etmesin. Kimseyi de yavrusundan ayırmasın. Şuna bak hele. Gel, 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 gel. Gel. Tamam. Arkadaşlar suları var. Şu kamışların içi komple su. Bir deneyelim mi şansımızı? Şey etmekten de korkuyorum. Daha korkutmaktan da korkuyorum. Gel. Gel. Yok. Spayı sumsuklayalım mı? Spayı sumsuklayalım mı? <laughs> Aynı anası. Hiç DNA testine gerek yok. Hiçbir şey bilmez gibi diye oturuyor lan. E? Copul copul emmişsin ananı. Copul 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 copul. Copul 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 copul. Bir kulübe de buraya. Bak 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 bak. Bak lan koştu geldi lan, bak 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 bak. Allah'ına kurban oldum. Düğmesi de var. Alarm düğmesi. Alarm düğmesi de var. Seni sumsuklamazsam olmaz ki. Seni sumsuklamazsam olmaz ki. Sevdiğimi biliyor. Olursun kaderinize. Anne yaklaşmıyor. Ne yapıyorsun bebeğim? He? Bu küçücük büyüttük önce Allah. Gel. Gel lan. Gel. Bunlar Kılıç Kalkan ekibinin el çantasının rakip firmaları. <laughs> Kurban olurum seni yaradana, gel. Kocaman oldun lan. Kocaman oldun. Kocaman oldun.
Kocaman oldun lan. Kocaman oldun lan. Kocaman oldun. Ne öyle sekiyorsun? He? Çok mu seviyorsun beni? Seviyor mu kızıyor mu lan? <laughs> Kurban olurum seni yaradana. Aa, bunlar şu arkadaki iki gelmezdi kolay kolay. Allah Allah. Bugün şaşkınım. Bugün şaşkınım. Bunlar yaklaşıyor. Ben bir yıldır, bir yılı fazladır bunları biliyorum arkadaşlar. Bir yılı aştı. Ama en güzelini bunlar yapıyor. Ne yapacak hayatta kalabilmek için? Güvenmeyeceksin abi insanlara. İnsanlar kadar şey var mı? Zulmeden var mı? Ha? Var mı? Gel. Bak şimdi arkadaşlar bak. Ben bak. <laughs> Ne kadar ile de gözünü ameliyat ettirdiğimiz. Ne kadar ile. Seviyorum lan, çok seviyorum. Bu da beni seviyor da. Naz yapıyor. Naz yapıyor. Kurban olurum. Ana. Abo ekini yakacaklar lan. Bak Allah'ın şuna gidene bağlı sanki şey kurtaracak. Şunlara bizim, şunlar da elle hem el çantasının ekibi. Bak arkadaşlar şimdi siz şeye bakın. Bak bak şunlar gidiyor bak. Bunlar da ay vızıltı. Şşt, gel lan gel. Şşt. Bunlar arkadaşlar bir senedir fazladır tanırım ama yaklaşmazlar. Belki de en güzelini onlar yapıyorlar. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Seviyor mu beni? He? Beni seviyor mu? He? Ne kadar ile? Ne kadar ile? Gel gel. Gel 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 gel. Gel öbür abilerin çatışmaya gitti gel. Kılıç Kalkan ekibiyle çatışacaklar gel. Gel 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 de onu ye gel.
Ha. Hücum, hücum. Ben onlara hücum diyorum ki sen rahat ye diye kuzum. Anladın mı? Hücum, hücum. Onlar aşağılık mı? <laughs> Gel. Kurban olurum. Bunu kliniğe götürdüğünde küçücüktü. Şunlara bak, Allah'ını seviyorsan bak bak. Şimdi ne oldu biliyor musun? Şu bizim kılıç kalkan ekibi bak. Bizim kılıç kalkan ekibi kaçar korkak. Ötlek midir, ördek midir? Gel, gel. Gel lan gel. Ne yapacağım onları gel ben bekliyorum. Şimdi ben onları şey derim. Oyalarım. Sen şunlara vur, şuna vur. Heh. Gel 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 vur. Bak geri kaçıyorlar. <laughs> Yavrumun ötlekleri. Gel gel gel. Gel gel. Çok tatlı. Gel. Heh, aferin. Ben şimdi derim ki onlara yapmayın ne olur. Bir aşk uğruna birbirinizi kırmayın derim. Sonra arkadan hücum hücum. Sen burada rahat rahat ye yavrum. Bazen naylon poşetler getiriyorlar ama şeyler rüzgar. Yapacak bir şey yok. Bizim elimizde olan bir şey yok. Bazen üzülüyorum böyle çevre kirli olduğunda ama bu benim tek başıma altından kalkacağım bir iş değil arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Bak. Şimdi ne kadar koştular buradan o yana, o yana bu yana oturdular. İnan oturdular neredeyse çay içecekler. Ben de dedim ki kesin kan tüter dedim. Kandan geçtin adamlar keyif yapıyor. Bak buradan giderken gördünüz müydü? 185'ine gittiler. Şimdi onlar da beni bekliyor.